Herkese merhaba. Ee, bizim yolculuğumuz başladı. Ee, Giresun'dan saat dokuz ellide mi çıktık?
Anne hala gülüyor.
dokuz elli idi çıktık. Şu anda saat on buçuk. Biraz geç başlattım videoyu. Ee, çünkü vedalar üzücü oluyor, ayrılıklar. Gurbette olanlar beni çok iyi anlar. Ee, birazcık toparlanınca ondan sonra çekmeye başlayayım dedim. Ee, Miray Hanım'la birlikte birazcık ağlaştık ettik. Ayrılık zor. Ee, tabii gurbet e, zor. Gurbette olanlar beni çok iyi anlarlar. Ee, Allah'ım kimseyi sevdiklerinden ayrı uzakta e, koymasın. Herkes sevdikleriyle bir arada mutlu, huzurlu yaşasın. Ee, şimdi araba yolculuğunda e, Batuhan şeyi indirmişti. E, Kuruluş Osman'ı. E, telefonla ilk üç bölümünü indirdi. Şimdi e, onu izleye izleye gideceğiz. Çünkü yolumuz uzun. E, mola vere falan herhalde sekiz yüz elli kilometre yolumuz var. Uzun olduğu için en azından vakit geçiririz dedik. Miray Hanım da video izliyor böyle. Keyfi yerinde, yattı yastığa. E, babayla oğul da önde. E, biz de arkadayız. Öyle yolculuk devam ediyor. Şu anda Ünye'deyiz. Ünye'ye yaklaşıyoruz. Ara ara e, çekip e, durum bildirimi yaparım. Ama insanoğlu her şeye alışıyor. E, gurbete de alışıyor, uzaklığa da alışıyor. Her şeye alışıyor, her şey insanlar için. E, <laughs> demek ki bizim kaderimiz de böyleymiş. Ayrılık, gurbetlik oluyormuş. Ama olsun. Şimdi en azından teknoloji ileri seviyede. Görüntülü görüşülebiliyor. <clears throat> Yani bir arada bir ortamdaymışsın gibi olabiliyor. En azından gidiş geliş yapılıyor. Tabii sürekli bir istediğin zaman göremesen bile en azından yazın görüşebiliyorsun. Tatillerde, çocukların tabii okulu olunca ancak tatillerde olabiliyor görüşmek. Şimdi araya yufka açtık dün. Annem sağ olsun, yufkayı seviyoruz. Giresun'da, Karadeniz'de meşhurdur yufka. Hem tavada kızartıyoruz, börek şeklinde oluyor. Hem silor yapıyoruz, üzerine sarımsaklı yoğurt döküp yağ döküyoruz. E, dün hep birlikte teyzem falan da geldi, ablam, annem falan hep birlikte e, yufka açtık. Erkek kardeşim de yardımcı oldu. Hep birlikte açtık. Şimdi o videoları da ekleyeceğim. Oradan da çekim yapmıştım. E, şimdi o videoları izleyebilirsiniz. Dönüşte görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. E, bugün yufka açılışıyla karşılıyoruz sizi. E, memleket şey e, Kocaeli'ye döneceğim. Onun için annem de sağ olsun dedi biraz yufka açalım. Teyzem de geldi. E, yufka açıp yufka götüreceğim inşallah. Teyzemler orada çifter çifter açıyor. Ben burada büyütüyorum e, kardeşimle. Annem de teyzemle çifter çifter üçer üçer açıyorlar.
Onlar tabii ustalar. Ustaların eline su dökülmez. Evet, şu anda gözleme yapıyoruz. Gözleme yiyeceğiz. Teyzem şu anda peynirini koyuyor, kapatacak. Sacda pişecek. Üzerine piştikten sonra tereyağı sürüyoruz. Çok lezzetli oluyor.
Tereyağısı sürülecek.
Evet, üzerine piştikten sonra sürülüyor.
Marika kültürü değil mi?
Evet, gözlememiz pişti. Tereyağını sürdük. Şimdi afiyetle yeme zamanı. Açmaya da devam ediyoruz bir yandan. Ayran da yanında, süper gider. Görüşürüz. Şimdi mola verdik. Çay içiyoruz. Mısır söyledik. Bir de mısır yiyeceğiz. Közde ve suda. Bir ay bir tane arkadaş buldu burada. Amcanın arabasına bineceğim diyor. Allah'a şükür şu anda yolculuğumuz iyi gidiyor.
Kır onu istersen.
Evet, mısırımız da geldi. Mola verdik. Yine manzarayı bulduk yani.
Çay isteyen var mı? Ben
Şimdi çaylarımızı içiyoruz. Mısırımızı yiyoruz. <laughs> Kızım, sen de mi çay içiyorsun aşkım?
Ben buradan reklam mı aldım? Değil mi?
Sıcak olabilir ama dikkat et. Gerçi soğur rüzgardan.
Ben geçiyorum. Aynayı bir göreyim.
Evet, saat dokuz ve evimize yaklaştık. Daha erken varırdık ama bir buçuk iki saat aşağı yukarı trafikte takılı kaldık. Evet, bizim binalar.
Baba. Sabah olsaydı da bahçe, benim bahçem su dolardı.
Camda lekeli ama. Kaça basıyorduk? İkiye. Evet. Şimdi eve çıkıyoruz.
Çok iyi.
Evet, evimize geldik. Özledin mi evini Miray? Eve giriş yaptık. Işığı aç anneciğim. Evet. Evet. Şöyle bir genel çekim yapayım. Şu şekilde. Özledin mi evini Miray? Çok mu özledin? Miray çileklerini merak etti. Bakalım çileklerimiz ne alemde. Dur anneciğim, ben açayım.
Buradan görünmüyor. Olmamış.
Olmamışlar mı? Solmuşlar mı? Solmamışlar değil mi?
Ama çiçek solmuş.
Sabahtan net görünür.
Solmuş.
Evet, domatesler solmaya durmuş.
Hemen su veririz onu.
Miray odasını çok merak ediyor. Şimdi odasına iniyor. Özledi evini. Baby Life'ını mı özledin?
Ben dedim. Burası çok güzel.